Şimdi süreçlerinizdeki o kafa karıştırıcı kaosu düzene sokmanın bir yolu var deseydim, işte bugün bunu başarmak için kullanılan en güçlü araçlardan birini, Shewhart kontrol grafiklerini mercek altına alıyoruz. Haydi dalalım konuya. Peki, yol haritamızda neler var? Beş basit adımda ilerleyeceğiz. Önce, neden yangın çıktıktan sonra söndürmeye çalışmak yerine hiç çıkmamasını sağlamanın daha mantıklı olduğunu konuşacağız. Sonra, bir süreçteki her dalgalanmanın aynı olmadığının iki farklı türü olduğunu göreceğiz. Ardından, asıl sihrin olduğu yere, yani bir kontrol grafiğini nasıl okuyacağımıza geleceğiz. Buradan da kontrolü alıp nasıl gerçek iyileştirmeye dönüştürebileceğimizi anlayacağız. Ve en sonunda tüm bunların masada duran bir teoriden ibaret olmadığını, sizin dünyanız için neden bu kadar önemli olduğunu göreceğiz. Hadi ilk adımla başlayalım, felsefesiyle. Çünkü bakın, kontrol grafikleri sadece çizelgelerden, çizgilerden ibaret değil. Hayır, onlar aslında bir zihniyet devrimini temsil ediyor. Her şey, kaliteye bakış açımızı kökten değiştiren o temel soruyla başlıyor. Düşünün bir, ister dev bir fabrikada araba üretiyor olun, ister bir kod satırı yazıyor olun, hatta isterseniz sabah kahvenizi demliyor olun. Soru hep aynı. Sürecin sonunda iyi bir sonuç alacağınızı nasıl garanti edersiniz? Kaliteyi şansa bırakmamanın yolu ne? İşte burada iki farklı dünya görüşü çarpışıyor. Eski yöntem neydi? Her şey bittikten sonra, yani atı alan Üsküdar'ı geçtikten sonra hatalı ürünleri ayıklamaya çalışmak. Düşünsenize, tüm zaman, para, emek harcanmış ve siz elinizde bir sürü hurdayla kalıyorsunuz. Tam bir israf. Akıllı yöntem ise bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki, sonucu bekleme, sürecin kendisine odaklan, nabzını dinle ve sorun daha doğmadan kökünü kurut. İşte bu, oyunu tamamen değiştiren bir bakış açısı. Tamam, önlemek harika bir fikir ama nasıl? Bir sürecin ne zaman yoldan çıkmak üzere olduğunu nasıl anlarız? İşte tam bu noktada sahneye yaklaşık yüz yıl önce Doktor Walter Shewhart çıkıyor ve her şeyi değiştiren o devrimci fikri ortaya atıyor. Bir süreçteki her dalgalanma aynı değildir. Yıl bin dokuz yüz yirmi dört. Doktor Shewhart'ın bu fikri ilk bakışta çok basit görünebilir ama aslında inanılmaz bir devrimdi. Çünkü o güne kadar bir süreçteki dalgalanmalar, eh, sadece dalgalanmaydı işte. Hepsi aynı kefeye konuluyordu. Shewhart bize dedi ki, durun bir dakika, o gördüğünüz dalgalanmaların iki farklı karakteri, iki farklı kaynağı var. İlki, genel nedenli değişkenlik. Bunu sisteminizin arka plan müziği veya kalp atışı gibi düşünün. Her zaman oradadır. Sürecin doğasından gelen, kaçınılmaz, o hafif ve rastgele gürültüdür. Yani bu, sistemin sağlıklı olduğunun bir işareti bile sayılabilir.
İkincisi ise özel nedenli değişkenlik. İşte bu bir gürültü değil, bu bir alarm sireni. Bu süreçte aniden ortaya çıkan, belirli bir sebebi olan ve hey burada bir sorun var gel ve bana bak diyen bir sinyaldir. Düzeltilebilir, bulunabilir bir şeydir. Bunu anlamanın en güzel yolu her gün işe gidip gelişinizi düşünmek. Trafiğin yoğunluğuna göre yolculuğunuzun beş dakika uzaması veya üç dakika kısalması. Bu normal değil mi? İşte bu sistemin genel nedenli gürültüsü. Peki ya yolda lastiğiniz patlarsa? Ha, işte bu bambaşka bir durum. Bu süreci anında durduran belirli bir özel neden. Peki, asıl milyon dolarlık soru geliyor. Arka plandaki o normal gürültüyle acil müdahale gerektiren o alarm sireni arasındaki farkı nasıl anlayacağız? İşte bu kritik sorunun cevabı Shewhart'ın dehasında, yani kontrol grafiğinin kendisinde yatıyor. Bu grafik aslında istatistiğin karmaşık dilini herkesin anlayabileceği basit bir görsele çeviren bir tercüman gibi çalışır. Görevi tam olarak bu, gürültüyü sinyalden ayırmak. İşte karşınızda bir kontrol grafiğinin anatomisi. İlk bakışta oldukça basit görünüyor, değil mi? Sadece birkaç çizgi ve noktadan ibaret sanki. Ama sakın aldanmayın, bu basitliğin ardında çok güçlü bir istatistiksel motor çalışıyor. Temelde üç ana parçadan oluşur. Ortadaki çizgi, merkez çizgisi. Bu, sürecinizin ortalaması, yani adeta kalbinin attığı yer. Üstteki ve alttaki çizgilerse üst ve alt kontrol limitleri. Bunlar sürecin doğal oyun sahasının sınırları. Ve bakın, burası inanılmaz önemli. Bu sınırlar bir patronun ya da müşterinin böyle olmalı dediği hedefler değil. Hayır, bu sınırlar sürecin kendi verileriyle tamamen istatistiksel olarak hesaplanır. Yani bu çizgiler bize sürecin ne olmasını istediğimizi değil, sürecin gerçekte ne yaptığını, kendi sesinin ne kadar çıktığını söyler. Bu çok temel bir fark. Peki bu sınırlar neden bu kadar özel? Çünkü işin içinde istatistiğin gücü var. Eğer süreciniz stabil, yani kontrol altında ise, ölçtüğünüz herhangi bir noktanın bu iki sınır arasına düşme olasılığı tam olarak yüzde doksan dokuz virgül yetmiş üçtür. Başka bir deyişle, bir noktanın bu sınırların dışına tamamen tesadüfen çıkma ihtimali binde üçten bile az. Neredeyse imkansız gibi bir şey. Dolayısıyla grafiğinize baktığınızda veri noktalarının bu iki çizgi arasında, merkez çizgisinin etrafında rastgele bir şekilde dans ettiğini görüyorsanız, harika! Bu, sürecinizin stabil, öngörülebilir ve sağlıklı olduğu anlamına gelir. Duyduğunuz tek şey, sistemin o doğal, zararsız gürültüsüdür. Ama bu grafiğin asıl gücü, işler yolunda giderken değil, tam tersine, işler raydan çıkmaya başladığında ortaya çıkar. Grafiğin bize "hey dikkat et" diye bağırdığı o anları nasıl tespit ederiz? İşte sinyaller burada devreye giriyor.
En net, en bariz sinyal bu. Bir noktanın kontrol limitlerinin dışına taşması. Unutmayın, bunun tesadüfen olma ihtimali neredeyse sıfırdı. Dolayısıyla bu bir tesadüf değil, bu bir alarm. Süreçte kesinlikle özel bir şeyler oldu. Bir de daha sinsi ama bir o kadar da güçlü sinyaller var. Mesela bu. Ard arda yedi veya daha fazla noktanın merkez çizgisinin hep aynı tarafında toplanması. Bunun olma olasılığı ne kadar biliyor musunuz? Bir parayı havaya atıp yedi kere üst üste tura gelmesi kadar düşük. Yani bu da bir tesadüf olamaz. Bu, bize sürecin ortalamasının fark ettirmeden bir yöne doğru kaydığının açık bir işaretidir. Harika! Sinyalleri yakaladık, özel nedenleri bulduk ve düzelttik. Sürecimiz artık stabil. Peki bitti mi? Hayır, tam tersi. Asıl macera şimdi başlıyor. Çünkü bir süreci kontrol altına almak sadece ilk adımdır. Nihai hedef, onu daha iyi hale getirmektir. Unutmayın, ilk ve en temel hedef, o alarm veren özel nedenleri avlayıp sistemden temizlemek. Bunu başardığınız an, süreciniz artık rastgele çırpınan kaotik bir şey olmaktan çıkar, stabil, tutarlı ve öngörülebilir bir hale gelir. İşte bu, üzerine her şeyi inşa edebileceğiniz sağlam bir temeldir. Bu akış şeması bütün yolculuğu mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, önce süreç kontrolüyle başlıyorsunuz, yani sistemi stabil hale getiriyorsunuz. Artık öngörülebilir olduğunda ikinci adıma geçiyorsunuz, süreç yeterliliği. Yani bu stabil süreç müşterinin beklentilerini karşılıyor mu sorusunu soruyorsunuz. Ancak bu iki adımı geçtikten sonra en tepeye, yani süreç iyileştirmeye odaklanabilirsiniz. Sistemi temelden daha iyi hale getirmek için çalışmaya başlayabilirsiniz. Peki, tamam. Bütün bu grafikler, istatistikler, limitler, gündelik hayatta işin sonunda bize ne kazandırıyor? Bu neden önemli? İşte getirisi tam olarak bu. Süreçlerinizi anladığınızda ve kontrol altına aldığınızda ne mi olur? Hatalı ürünler ve boşa giden emek azalır. Kaliteniz fırlar. Performansınız artık bir piyango olmaktan çıkar, güvenilir hale gelir. En önemlisi, kararlarınızı artık içgüdülerle değil, soğuk, net verilerle alırsınız. Ve bunların hepsi eninde sonunda tek bir anlama gelir. Hem zamandan hem de paradan ciddi bir tasarruf. Şimdi bu anlatımı bitirirken size bir soruyla veda etmek istiyorum. Kendi işinizde, kendi hayatınızda, her gün yaşadığınız o normal görünen gürültünün içinde aslında bulunmayı ve çözülmeyi bekleyen hangi gizli özel nedenler saklanıyor olabilir?